Lavabolar öyle çok ahım şahım değil ama başka şans da yok.
Muradiye Şelalesi'ne geldik.
Adını Bağdat seferine çıkan Sultan 4. Murat'tan alır. Muradiye Şelalesi. Yüksekliği 18 metredir. Sadece şelalenin güzelliğinden değil, çevresinde oluşan bitki örtüsü ile de ilgi çeker. Muradiye ilçe merkezinin 8 kilometre kadar kuzeyinde bulunur. Çaldıran Ovası'nda birleşen sulardan oluşan Bendimahi Çayı dar ve derin Gönderme Boğazı içinden akarak Muradiye Ovası'na ulaşır. Gönderme Boğazı genç volkanik kayaçlar üzerinde oluşmuştur. Boğaz vadi içerisinde Bentbaşı mevkinde çağlayan oluşturur. Şelale suları farklı yüksekliklerden düşmektedir. En yüksek düşüş merkezde 18 metre, doğu ve batıda 15-16 metre kadardır. Şelale alt yüzeyi 77 metre, üst düşme alanında 36 metre olarak belirlenmiştir. Belirgin bir dev kazanı oluşturmaz. Şelalenin üzerinden düştüğü genç oluşumlu sert bazalt kütlesi şelalenin oluşum nedenidir. Bazı kış mevsimlerinde şelale donarak Pamukkale travertenlerine benzer görüntüler oluşturmaktadır. Bentlerin ardından hızını alamayan sular yüksekten aşağıya doğru özgürce akar ve bulutlardan düşen bir perde gibi toprağa çarpar. Suyun bu dansı etrafındaki her şeyi canlandırır ve izleyenleri büyüler. Şelalenin sesi doğanın en güzel melodilerinden biridir ve insanın içine işleyen bir huzur verir. Muradiye Şelalesi her mevsim ayrı bir güzelliğe bürünür. İlkbaharda eriyen karların beslediği suların coşkusuyla kabarır ve etraftaki doğayı canlandırır. Yazın serin sularıyla ziyaretçilerine ferahlık sunar. Sonbaharda düşen yaprakların altın rengiyle bezenir ve kışın donan sularıyla kristal bir dünya yaratır.
Bu şelale Van'ın sadece doğal bir güzelliği değil, aynı zamanda kültürel bir mirasıdır. Etrafındaki piknik alanları, köprüler ve yürüyüş yolları ile ziyaretçilere doğaya iç içe olma fırsatı sunar. Muradiye insanları doğanın ritmine davet eder. Onlara unutulmaz anlar bırakır. Muradiye Şelalesi Van'ın gizli kalmış bir cennet köşesidir ve herkesin görmesi gereken bir doğa harikasıdır. Suyun sesine kulak verin ve bu eşsiz güzelliğin tadını çıkarın. Bu bölgede evlerin tamamı çatısı çelikten arkadaşlar, teneke plakalardan. Sebebi de kışın çok kar yağdığı için karın kolayca kayıp akması için. Bütün çatılara bakın, hepsi metal plakalardan oluşuyor. Oluklu plakalardan. Nihayet Ağrı Dağı gözüktü arkadaşlar. Zirvesi gene kar. Sağında da küçük Ağrı var.
Dip dibeler, tepesi karlı olan büyük Ağrı, hemen onun arka tarafına sağına doğru bakarsanız küçüğü de gözüküyor. Şimdi sisli puslu olduğu için çok seçilmez ama aşağı indiğimizde biraz daha ileriden biraz daha net görmeye başlayacaksınız. Doğu Beyazıt'ta zaten direkt çarşının olduğu ana cadde tam böyle caddenin ucunda Ağrı Dağı kalıyor. Dibinden de geçeceğiz. Onun hemen